Siz de hayallerinize artık bir adım daha yakınsınız. Şu an hissettiğiniz coşkulu duygular, ailelerinize ve bizlere yaşattığınız aslında bu güzel duygularda bir sonraki hedefinize ulaştığınızda daha da büyüyecek. Meslek sahibi olduğumuzda ise artık maraton koşucuların kupaya ulaştığı anda olduğu gibi hayallerinize dokunmaya başlayacaksınız. Ulaşılmaz gördüğünüz şeylerin bile zamanla gerçekleştiğini göreceksiniz. Kimi zaman yorulabilirsiniz. Umudunuz kırılabilir, işler beklediğiniz gibi gitmeyebilir. Yılmayın. Sizi bu noktaya kadar getiren formülü kalbinizde tazeleyin. İnanmak ve çalışmak. Burada bitirirken buradan bir müjde vermek de isterim. on dokuz Şubat Pazartesi iki bin üç yüz doksan iki engelli vatandaşımızı da kamu kurumlarımıza yerleştiriyoruz. Böylelikle kamuda çalışan engelli memur sayımız son yirmi bir yılda on iki kat artarak altmış sekiz bin üç yüz doksan altıya çıkarmış olacağız. Yaptığımız atamalar ve bakanlık olarak yürüttüğümüz hizmetler ile ülkemizde engellilerin herkesle eşit hak ve olanaklara sahip olmasını hedefliyoruz. Engelli bireylerin toplumla kaynaşmasını kolaylaştıracak ve hayata daha aktif ve bağımsız olarak katılmasına destekleyecek bu atamaların hepimiz için, milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Türkiye yüzyılı mutlaka inşa edilecek. İnşa edilecekse beşeri sermaye ile bunu yapabiliriz. Sizin çok önemli bir kazanımınız var. Başarılı öğrencilersiniz. Devlet olarak, millet olarak yanınızda olmak istiyoruz. Eğitim hayatı boyunca gerek lisede, gerek üniversitede, gerek sonrasında ne zaman birine ihtiyaç duyarsanız mutlaka devletin bir ferdini yanınızda görün istiyoruz. Size emek veren aileleriniz başta olmak üzere öğretmenlerinize ve hiç şüphesiz sizlere teşekkür ediyoruz. Sizler hem İstanbul'umuza hem Türkiye'mize olağanüstü duygular yaşattınız, yaşatıyorsunuz. Biz ne yapacağız?
Ocak ayından başlayarak her ay düzenli olarak sizlere karınca kararınca bir burs vereceğiz. Şimdilik tespit ettiğimiz miktar aylık düzenli olarak üçer bin lira para vereceğiz ve hepinize vereceğiz. Helalı hoş olsun. Bu şu demek, Şubat ayında iki aylık vereceğimiz için altı bin lira size borçluyuz. Ayın sonuna doğru altı bin liranızı yatıracağız. Ve aksilik olmazsa her ay bir araya geleceğiz. Gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz, tanımak istediğiniz yerlere de sizlere çeşitli aktiviteler yapacağız. Hiçbir sizden özel hiçbir beklentimiz yok. Tek bir beklentimiz var. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi okullarda okursanız okun, ne iş yaparsanız yapın, bir ayağınız hep Türkiye'de olsun. Gönlünüzün, kalbinizin bir tarafı hep bu topraklarda olsun.
Çalabiliriz. Sevgili öğrenciler, gülümsüyoruz, el sallıyoruz hep birlikte.